Şimdi Evren, sen sağda, Yusuf sen soldasın. Ortada kim olsun?
Ben varım.
Aman sen fazla ortalarda dolaşma yeter. Onu korner bayrağı yaparız Vahit amca. Ortada oynayacak tek kişi varsa o da benim.
Fakat bu orta oyunu değil ki. Bebe Ruhi'ye ihtiyacımız yok Ayten Cadı.
Ya bana bak, sen bana laf yetiştirmekten vazgeçmeyecek misin?
Ne demek canım, durup dururken lafı diyorsun ya.
Senin ben şimdi...
Sakin olun arkadaşlar. Maç öncesi gerilim yaratmayalım.
Hele durun da hocanın vereceği taktiği iyice bir belleyelim aslanım kardeşler.
Şimdi bakın. Ayten Armağan'ı tutacak ve de aynı zamanda sağ kanattan sol kanada top taşıyacak. Cansu'yu tutan Recep rakibin defans çizgisinin arkasında bizim ceza sahasından Yusuf'un çıkardığı pasları beklerken altı pas koridorunda bir ileri bir geri bir ileri bir geri gidip gelen Evren, evet, bir ileri gitmekten fayda görmezse ekstradan bir sağa bir sola bir sağa bir sola giderekten rakibini şaşırtır şaşırtmaz. O sırada korner çizgisinin ortasında bir yerde dolanmakta olan Ayten kaleye doğru gollük ortalar yaparak da bir yandan bir şey... Ne bakıyorsunuz avalama? Anlamadınız mı? Baştan anlatıyorum. Nasıl başlamıştık be? İmtihan ediyorum taktiği anlayanlar. Ayten sen anladıysan sorun yok.
Ateş spor centilmenliği. Tatlı.
<laughs> Yemezler efendim.
Vallahi yerler.
Ya uyanık olun. Tatlı bahanesiyle taktiğimizi acı anlamaya çalışıyor.
Bırak ajanlasın Vahit amca. Hı. Anlarsa bize de anlatır belki.
Ne? Ne Armağan ya? Hı?
Hah. Şimdi ben Evren'i, sen Yusuf'u, sen de Recep'i tutuyorsun.
Tamam.
Tamam.
Hocam, Ayten Bacı'yı tutan yok mu?
Vallahi onu kimse tutamaz.
Çok istiyorsan Yusuf'u ben tutayım, Ayten'i sen tut.
Yok, bunu hiç tutmadım.
Hocam, acaba ben kimi tutacağım?
Sen gelen topları tut yeter Meryem. Değil mi hocam?
Hah.
İyi de şimdi kaç tane top gelecek? Yani topları kim getirecek? Getirene bahşiş verilecek mi diye sormak istiyorum ben size. Bakın cevap veremiyorsunuz işte.
Hadi bakalım. Çok yoruldunuz. Ah, vitamin olsun.
Ay. Sağ ol Zeliha yenge.
Sağ ol teyze.
Şike var şike. Hakem rakip takıma vitamin dopingi yapmak suretiyle taraf tutuyor.
Aa, sen hakeme nasıl karışıyorsun? Çık çık yat uyu çık.
Aa, bir dakika bir dakika. Sen zaten uyumuyor muydun sen? Burada ne işin var?
Belli ki taktik casusluğu yapıyor.
Hı.
Aa,
Hocam kasti hareket yaptı.
Bravo hocam.
Bravo, bravo, bravo hocam. Bravo, bravo hocam.
Hocam ya demin çıkartmıştın zaten.
O zaman gir bir daha çık. Çık.
Tamam. Karar verdim. 4-3-3 oynuyoruz.
Dört kişi senin o dördü oynarız da 3-3'ü nereden bulacağız aslanım emmi?
3 tane yabancı hakkımız var. Fakat bu saatten sonra çok yabancılık çekerler ya.
Bütün planım alt üst oldu.
4'ü 10'a bölüp 3-3, 4,5 oynasak?
Bence ofansif oynayalım.
O ne demek?
Bilmiyorum.
Kırmızı kart görmeden önce duyduğum kadarıyla Haydar Yusuf'u, Berat Evren'i, Armağan da Recep'i tutacakmış.
Bu kadar tutuculuk olmaz ki.
Taktiği değiştirmek lazım.
Defansif oynayalım.
Yani?
Onu da bilmiyorum.
Şeref tribününü selamlamayı unuttun. Cücüklerin şampiyonu.
Tribün yarın şerefiyle yenilince selamlayacağım enişte, merak etme.
Biraz fazlaca beklemen gerekebilir. En iyisi seni ve de takımını o sahaya üsturuplu gömelim de bizi alkışlamak için elleriniz serbest kalsın.
Emin ol hiç kolay olmayacak bu. Yeşil! Beyaz! Yeşil! Beyaz! En büyük! Ateş Spor!
Yeşil! Beyaz! Yeşil! En büyük!
Ay ne oluyor? Maç başladı mı? Ha geç mi kaldı? Kaç kaç?
Biraz erken başladı ve de daha berabere abla. Eğer yarın hapı eşitlik değişirse birkaç gece vay halimize diyeyim, başka da bir şey demeyeyim ha.